Rusya'nın batısındaki Kursk bölgesinde yer alan Suca gaz pompalama ve ölçüm istasyonunda patlama meydana geldi. İstasyon patlamanın ardından çıkan yangınla birlikte alev topuna döndü. Bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Rusya Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada istasyona gece saatlerinde Ukrayna'nın kasıtlı olarak saldırı gerçekleştirdiği öne sürüldü. Açıklamada daha önce Avrupa ülkelerine günde kırk milyon metreküpten fazla gaz tedarik eden bu enerji altyapı tesisi, yedi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinden bu yana Ukrayna birliklerinin kontrolü altında bulunuyordu. Ukrayna birlikleri bu süre zarfında tesisi lojistik noktalarından biri olarak kullandı. Kursk bölgesinden çekilen Ukrayna birliklerinin Rusya'nın önemli enerji tesisine yönelik saldırısı Kiev rejiminin kasıtlı bir provokasyonudur ve Amerika Başkanı Donald Trump'ın barış girişimlerini itibarsızlaştırmayı amaçlayan Rusya'nın enerji altyapısına yönelik son saldırıların bir parçası olarak görülmelidir ifadeleri kullanıldı. Rusya Soruşturma Komitesi de olayla ilgili soruşturma başlatırken Ukraynalı askerlerin tesise kasıtlı olarak saldırı düzenlediğini öne sürdü. Ukrayna ordusu ise söz konusu iddiaları reddetti. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Rus güçlerinin provokasyon olarak tesisi havaya uçurduğu ileri sürülerek söz konusu iddiaların hiçbir dayanağı yoktur ifadeleri kullanıldı. Rusya ordusu yakın zamanda Suca'nın kontrolünü yeniden ele geçirmişti. Amerika Başkanı Donald Trump'ın önerisiyle Rusya ile Ukrayna'nın otuz gün süreyle birbirlerinin enerji altyapılarına yönelik saldırıları durdurması kararlaştırılmıştı.